Tekrardan karşınızdayım. Yeni bir sistem tanıtımı için A I Robot seksen sekiz nokta com sistemini tanıtıyorum arkadaşlar. Evet, buradan tıklıyoruz. Yeniden şarj etme butonuna bastığımız zaman arkadaşlar beş tane seçenek çıkıyor. beş tane seçenekten yatırım yapabiliriz. Yatırım yapmak istediğimiz borsanın üstüne gelip Nice hesabı seçerek kopyala dediğimiz zaman borsa adresimizden işlemimizi yaptıktan sonra şarj tamamlandı diyoruz ve otomatik olarak hesabımıza geçiş sağlanıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Geri çekilmek dediğiniz zaman arkadaşlar burada T R C yirmi, B E P yirmi adreslerinizi kullanabilirsiniz. Arkadaşlarınızı davet etmek için kopyala diyerek, ekibini görüntüle diyerek buradan davet ettiğiniz kişileri de görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Geriye basıyoruz. Evet, ben buraya on üç dolar para yatırdım arkadaşlar ve sizinle birlikte bu on üç dolarımı ölçümü başlat olarak çalıştırıyorum. Biraz sürüyor arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Evet. on üç dolara iki nokta sıfır elli üç dolar falan para kazandım. Yatırım yaparak buradan ayrıyetten elli dolar yatırarak yedi gün boyunca döngüsü yüzde on beş kazanabilirsiniz. üç yüz dolar yatırarak yüzde yirmi, bin dolara yatırarak yüzde yirmi beş, beş bin U S T yatırarak yüzde otuz ve en son paket iki bin U S T yatırarak yüzde otuz yedi kazanabilirsiniz. Ben sistemine geliyoruz arkadaşlar. Buradan aktar dediğimiz zaman arkadaşlar transfer miktarını Nice hesabımıza aktarırız ve günlük komisyonlarımızı elde edebiliriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Transfer miktarını yazıyoruz. Güvenlik şifresini yazıyoruz ve hesabımızı Nice hesabımıza otomatik olarak geçiyor. Yani ne demek? Yatırım hesabımıza otomatik olarak geçiş sağlanıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sistem başarılı. Sistem yeni geldi bana. Buraya on üç dolar yatırım yaptım. Evet, gördüğünüz gibi kar varlıkları iki nokta sıfır beş U S T kazanmış oldum arkadaşlar. Buradan biraz sonra çekimimi yapacağım. Çekimimi yaptıktan sonra tekrardan size, e, ekran resmi gösterebilirim. Grubumuza gelerek veya müşteri hizmetlerine buradan bağlanarak müşteri hizmetlerine iletişime geçebilirsiniz. Herhangi bir sorun olduğu zaman. Ve anlatmak istediğim burada takım arkadaşlar yatırım var. Ölçüm var. Ölçümde arkadaşlar V I P ikiye yatırım yapmak istiyorsanız buradan yüz on beş U S T yatırım yaparak üstüne yüz yirmi sekiz U S T'ye kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ev oranına bir tekrardan bakalım. Buradaki yatırım miktarlarını size zaten sistem otomatik olarak gösteriyor arkadaşlar. yüz yirmi sekiz U S T yatırdığınız zaman günlük yirmi bir nokta yirmi yedi U S T kazanacaksınız ve cüzdan adresinize otomatik olarak çekim yapılabilir ve işlem ücreti kesinlikle kesinti yapmaz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkadaşlarınızı davet etmek için yüzde on, yüzde on bir, yüzde üç, yüzde iki olarak yansımaktadır. Herkese bol şanslar dilerim. İyi günler.